Alevi kardeşlerimiz candır. Alevi vatandaşlarımızın aleyhinde konuşanlar çok büyük hata yaparlar, çok büyük günaha girerler. Onlar kabadayıdır, aslandır, yiğittir, mübarek insanlardır. Sakın ha, sakın ha. Mazlum vatandaşlarımızdır. Biz onları seviyoruz. Onlar da bizleri severler. Sakın ha aleyhte slogan, şu bu falan feşmekan. Bu provokatörlerin işi. Yani beceremeyince başka bir yerden girmeye kalkıyor. Beceremeyince başka bir yerden girmeye kalkıyor. Alevi aslandır. Alevi Türkiye'nin güvencesidir. Alevi kabadayıdır, yiğittir. Sakın ha. Alevi kardeşlerimize yönelik tek kelime söz işitmeyelim, duymayalım. Sevgi insanıdır onlar. İnsanı sever, hayvanı sever, bitkiyi sever. Her şeyin üstünde Allah'ı sever. Hazreti Ali'yi sever, 12 imamı sever.